Evet, hemen yapabiliyoruz. Randevu gerek yok.
Koronavirüs aşılama çalışmalarının hız kazanmasıyla vaka ve ölüm sayıları düşmüş, kademeli normalleşmeye geçilmişti. En son yapılan kabine toplantısının ardından Bilim Kurulu 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak yeni kararları masaya yatırdı.
Kararları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Buna göre 1 Temmuz'dan itibaren sokağa çıkma kısıtlaması tamamen kaldırılıyor.
İnsanlar öldü kardeşim ya, öldü. Evlere sıkıştı. Öldü ya.
1 Temmuz'dan itibaren hepsi kaldırılacak. Güzel de oldu yani bizim için.
Hiçbir iyi olmadı.
Neden?
Neden? Şimdi yine virüsü çoğaltacaksınız. Başka bir şey yok.
Kim? Gençler mi çoğaltıyor?
Gençler de çoğaltıyor, yaşlılar da çoğaltıyor.
Rahatlarız biz de biraz. Keşke maske de kalksa. Daha da
Açık havada maske kalkma kararını bekliyor muydunuz kabinede?
Bekliyorum aslında. Çünkü açık havada yürüdükçe insan bir de nefes alamıyor. Çok rahatsız oluyor.
Siz de bu yüzden sanırım çıkardınız. Açık havada
Evet. <laughs> Yakınımda da çok kimse yok diye çıkarmış bulundum.
Ben zaten çıkabiliyordum da çıkamayanlar için de iyi oldu.
Çok güzel, çok güzel bir haber. Demek ki Türkiye normale dönüyor.
Kademeli normalleşmede 65 yaş üstü toplu taşıma kullanamıyordu. Temmuz itibariyle yaş sınırlaması da kalkıyor.
Sevindirici bir haber canım. Çok iyi bir haber.
Her seferinde biz evlatlar olarak yetişemiyoruz. Onlar için de iyi oldu yani.
Çok şükür evet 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 biz de kullanabileceğiz.
Hayır, kullanamam. Kullanmayı da istemiyorum. Arabam var, arabamdan gider gelirim ben.
Valla ben her günkü gibi yaşayacağım. Yani bir manisi yoktu bana.
Şehirler arası seyahat kısıtlaması da kaldırılacak kısıtlamalardan.
İyi, o iyi olacak. Neden biliyor musun? 2 senedir ben 90 yaşındaki annemi göremedim. Onu görmek için gideceğim. Nasip olursa. İyi olacak tabii.
Giderim tabii ya. Niye gitmeyeceğim?
1 Temmuz'dan sonra.
Yo, 1 Temmuz önemli değil ki. <laughs> Otobüse veririz. Kaç para otobüs mesela? 2 koltuğu satın alıyorum ben.
Sevdiklerimizin yanına gideceğiz. Yani göremediğimiz insanlarla kucaklaşacağız. Öyle yani.
Diyorduk, o da açılıyor 1 Temmuz'dan sonra. Yani birinin cenazesi oluyor, düğün oluyor. Gitmek sıkıntı. Kaymakamlıktan izin alacaksın. O da zor, çok yoğun talep.
Var mı plan 1 Temmuz'dan sonra şuraya gideceğim?
Antalya var. Bir düğün var, ona gideceğiz yani.
Eğlence yerlerinde müzik yayınına ilişkin kısıtlama saat 24'e çekilirken, kamu kurumlarında esnek mesaiden normal mesaiye geçilecek.
Aşılamada rekor üstüne rekor kırılıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşılamada yaş sınırının 25'e kadar düştüğünü söyledi. Biliyorsunuz AVM'lerde de aşı noktaları vardı. O aşı noktaları kent merkezlerine kadar geldi. Göreceksiniz ki burada Zafer Meydanı'nda da bir aşı noktası var ve insanlar gelip burada aşılarını olabiliyor.
Sağlık hemşireleri, çalışanlar özveriyle çalışıyor ama tepedekiler o insanları görmüyor.
Yani.
Çalışmaları hız kazandı biliyorsunuz 25 yaşa kadar.
Da olmayanlar da var, biliyoruz, bazen soruyoruz.
Kazansın oğlum da. Gençlerin hepsi oluyor mu? Oldun mesela sen. Düşünmüyor bazı gençler.
Yavrum daha ne diyelim, elhamdülillah.
Çok şükür biz bunu da, bu şeyi de elhamdülillah sağlıklıca atlattık. Ölenlerimize rahmet olsun yavrum. Ne diyelim?